Merhabalar. Aynur Hanım benimle birlikte. Çok kıymetli danışanım bir epilasyon ve bölgesel incelme paket programına dahil olmuştu, satın almıştı bizden. E, programımızın neredeyse sonlarına geldik. E, Aynur Hanım bize neler yaşadığını ve hislerini ben rica ettim tabii ki. Dürüst davranmak <laughs> gerekirse.
<laughs> Aaa Ri- rica ederim.
O da kabul etti sağ olsun. Buyurun.
Yaklaşık bir aydır Türkan Hanım'la beraberiz. Eee, bölgesel incelme programını, paket programını almıştım. Vallahi ben on iki santim inceldim. <laughs> Tecrübeyle sabit, şahane bir durum. Çok mutluyum, çok memnunum. Eee, keşke daha önce deneseymişim. Bazı keşkelerim var bu konuda. Bir kere keşke biraz daha diyet yapabilseydim, daha güzel kilo verecektim. Çünkü üç kiloya yakın kilo verdim ama kendi çabamla verdim.
Evet.
Keşke biraz gayret etseydim, çok daha güzel sonuçlar alabilecektim.
Evet.
Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Çok teşekkür ederim Türkan Hanımcığıma.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Santim incelmelerini akşam da paylaşmış olacağım sizlerle.
Evet, tabii ki.
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık sizin de.
Rica ederim. Sizin emeğinize sağlık. Sizi seviyoruz.
Ben de sizi çok seviyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşürüz.